Yapabilirsin. İnme sakın, devam et.
Devam devam, yukarı, en yukarı.
Bırakacak mı? Bırak kendini, bırak bırak.
Azıcık daha çık, azıcık daha çık yukarı hadi. Atla o zaman.
Atla.
Atla hadi. Bırak kendini. Hadi atla. Hadi biz seni tutacağız. Atla kızım. Hadi. Atlayabilirsin.
Atla kızım, atla.
Korkmana gerek yok.
Hadi atla.
Yok.
Bir şey olmaz.
Öykü seni bekliyor hadi. Alkış yapacağız.
Bak abla aşağıda, atla sen, bırak kendini.
Korkuyor.
Kızım bıraksana kendini.
Kendini bırakırsan inersin. Bırak inersin.
Bence orada bırakırsın. Hadi gidelim. Kalmış orada aşkım. Oraya çıkamazsın bebekler.
Ayağını aşağıdaki yuvarlığa bas.
Ayağı mı kaldı acaba? Yok, yapamıyorum diyor.
Kızım atla. Kızım bırak kendini.
Ayağını çıkart oradan.
Tuğsel ayağını bırakırsan aşağı ineceksin zaten.
Bırak bırak.
Abla tutacak seni, hadi bırak kendini.
Mahsur kaldı çocuğum.
Kızım bırak, bir şey olmayacak. Söz veriyorum. Tuğsel.
Cesaret edemiyor ki. Hangisi? Tuğsel. Evet.
Evet.
Küçük yerden ayağını çıkart kızım.
Tuğsel'cim kendini bırakırsan bir şey olmayacak. Yavaş yavaş ineceksin aşağıya kızım.
Tuğsel o ayağını
Ayağa kaldı.
Ha, tamam.
Deniz ne oldu oğlum? Tutamadın mı? Hadi bakalım.
Tamam kızım.
Tut, yukarıdan tut oğlum. Yukarıdan tut. Deniz yukarıdan tut.
Orada inersin sen kızım, atlarsın oradan.
Hadi kızım atla artık.
Heh, öyle tut.
Bırak kendini, bırak, bırak. Bırak, bırak kızım. Bırak. Tuğsel bırak.
Çek, çeksene.
Ellerini bırak, ellerini bırak.
Bırak elini.